Otogundem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda yine elektrikli bir konuğum var. Çinli bir konuk. MG arkadaşlar. MG4. Hatırlarsınız geçtiğimiz aylarda Antalya'da bir lansmanı gerçekleşmişti MG'nin. Türkiye lansmanı ilk kez biz de orada tanışmıştık MG4'te. Daha önce biliyorsunuz MG ZS ve onun gibi farklı modelleri test konuğumuz olarak kanalımızda paylaşmıştık. Videolarını çekmiştik. Şimdi de konumuz bu sefer %100 elektrikli MG4. Eğer ZS videosunu da izlemek isterseniz onu da daha geçtiğimiz bir iki hafta önce paylaştım. Şuralara bir yere linkini bırakacağım. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Bugün MG4'te birlikteyiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu aracın şimdi size tekrar ayrıntılı bir video çekmeyeceğim. Yok işte tasarımdır, yok işte yol tutuştur falandır filandır. Çünkü bunları hemen hemen birçoğunu kısmen o lansman videosunda paylaştık. MG4 ile ilgili bütün detayları orada aslında verdik.
MG4
Türkiye pazarına iki farklı versiyonla giriyor arkadaşlar. Donanımla giriyor. Birisi Comfort, birisi Luxury olarak. Bizim konuğumuz aynı Antalya'daki lansmanda kullandığınız gibi Luxury versiyonu. Bu versiyonla birlikte bir dizi, bir çeşit yani biraz değişiklikler var. Ama en önemli değişikliklerden biri, daha sonra en önemli farklardan biri, değişiklik dememiz yanlış olur. Aracın menzili.
Comfort
Comfort versiyonunda 350 kilometre seviyelerinde olan aracın toplam WLTP menzili bu araçta Luxury seçeneğinde 435 kilometre arkadaşlar. Ama MG yetkilileri bunun şehir içinde 577 kilometreye kadar menzilin olduğunu söylüyorlar. Biz de şehir içinde aracı böyle bir iki gün kullandık. Gerçekten hani bir 500 kilometrelere çıkmasak da hani menzilimizin ve yüzdemizin azaldığına göre kullandığımız şartlarda hani 50 kilometrelik yolu 20 kilometrelik menzil harcayarak, 25 kilometrelik menzil harcayarak kullanmış olduk. Ben size MG4'ün aslında bugün uzun yol performansını anlatacağım. Uzun yol donanımını, uzun yoldaki ne kadar konforlu ve ne kadar bir menzille, ne kadar bir tüketimle yol gittiğimi anlatacağım. İstanbul'dan Sakarya Hendek'e uzanan bir yolculuğum var. Bu yolculukta dağ yollarından tutun da şehir içi şartlarda, trafikte özellikle İstanbul'u çıkana kadar ve otoban kullanımlarında araçla ilgili bütün detayları, bütün menzilleri, bütün farkları size vereceğim. Tabii her şeyden önce bu aracın ayrı bir özelliği var. V2 Low dedikleri, daha doğrusu hani biraz daha düzgünü söyleyeyim, <laughs> daha günümüze uygun şeklinde söyleyeyim. Bu araç arkadaşlar dediğim gibi %100 elektrikli bir model ve bu aracın elektrik enerjisini 2200 watt şeklinde bir dış kaynağa dönüştürebiliyor. Yani bu araçtaki elektrik enerjisini başka bir aracı şarj edebilirsiniz veya başka bir elektrikli aleti kullanabilirsiniz. Hatta bir kettle bile kullanabilirsiniz araçta ve hatta bir evin veya bir kamp alanının ışıklarını günlerce bu aracın elektrikli bataryalarının dolu olduğu sürece kullanabilirsiniz ki yaşanan o felaket, deprem felaketinde de bu araçla ilgili o bölgeye ilk çıktığında, daha lansmanı yapılmadan önce, lansmanı yapılacaktı ama şeyden dolayı ne derler, depremden dolayı lansman biraz ertelendi. Bu araçlar o bölgeye gitti ve o bölgede birçok enerji için birçok bölgede, birçok alanda hem çadırlara hem konteyner kentlere, daha doğrusu konteyner kentler kurulurken bile el aletlerinden tutun da ışıklarına kadar bu araçlar o bölgede enerji oldu. Bölgeyi MG'ler aydınlattı diyebiliriz.
Şimdi
Tabii bu uzun yol deneyimimde bu araçla ilgili farklı deneyimler yaşadık. Farklı hesaplar, kitaplar yaptık ama bazı hesaplarımız tutmadı işin açıkçası. Şimdi gelin hep birlikte onu izleyelim ve sizde ondan önce bahsettiğim gibi bu dış enerjiyi göstereceğim. Şu an Sakarya'da böyle bir ormanın içindeyiz, bir dağlık alandayız. Bayağı bir yokuş, bayağı bir rakım tırmandım buralara gelebilmek için. Tabii yanımda bir kettle'ım var ve doğadan alacağım <laughs> bir su var. O suyla birlikte, bu araçla birlikte bir de size kahve yapacağım, onu göstereceğim. Hadi hep birlikte izleyelim. Şimdi şu bize gelen test aracının içinde şöyle bir çantamız var. Bu çantanın içinden şöyle bir alet çıkıyor. Şunu tahmin ettiğiniz gibi araca, şu da normal neredeyse 220 wattlık prize dönüşüyor ki bunun içinde görmüş olduğunuz gibi iki tane prizimiz var. Şimdi bunu araca bağlayıp hep birlikte bir su kaynatacağız, kahve içeceğiz. Ve aynı zamanda şu an aracın ortalama 288 kilometrelik bir menzili var. 288 kilometre, nasıl 288, evet 288, 280 civarında. Suyu kaynattıktan sonra aracın menziline de bakacağım. Bu süreçte kaç kilometrelik bir menzil harcamış, menzilimizden feragat etmişiz. Onu da hep birlikte size göstereceğim. Şurayı açıyoruz ve aynı prizimizi taktığımız gibi bunu buraya taktık. Şu an çalışmıyor çünkü kontağı açmamız lazım. Şimdi kontağı da açacağım. Frene bastım, aracım çalıştı. Kontağı açtık. Tabi buradan bu arada menzilim arkadaşlar 272 kilometreymiş. Onu da düzeltmiş olayım. 178 bir batarya doluluk oranım var. Şuradan hemen ayarlardan dış şarjımı da açıyorum. Şu an araba çalışıyor. 272 kilometre ve 178'lik bir dolum şeyim var. İşlem başladı mı? Evet. Burada ışık yandı. İşlem başladı. Bakın şurada kırmızı bir ışık yandı. İşlem başladı. Burada kettle'ım var. Suyumu nereden alacağım? Suyumu da buradan dolduruyorum. Şu an aracım çalışıyor, görüyorsunuz.
Kettle'ımı bağladım. Prizini taktım. Ve ışık yandı. Kettle'ım açılmış oldu. Şuraya da bardaklarımı koyuyorum. Sistem bu arkadaşlar. Birazdan suyumuz kaynayacak, kahvemizi içeceğiz. Şimdi hep birlikte su kaynayana kadar gelin biz şeyi izleyelim. Nasıl bir yolculuk geçirdik. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi az önce size dışarıda bahsettiğim gibi kısa bir tanıttım aracı, tasarımını falan filan. Zaten bu aracı Antalya'da da lansmanda kullanmıştık. O dönemden de hatırlarsanız videosunu şuraya bir yere de bırakıyorum. İzlemek isteyen varsa izler. Şimdi bu aracı tabii bir daha aynı şekilde bir test sürüşü gerçekleştirmeyeceğiz. Size tek tek yine şurasında bu var, burasında bu var diye anlatmayacağım. Bahsettiğim gibi %100 elektrikli bir otomobil. Hemen kısa kısa şu detaylarını vereyim aracın. Comfort ve Luxury olarak iki ayrı donanımla sunuluyor bu otomobil ve dediğim gibi %100 elektrikli. Comfort versiyonu biraz daha düşük bir menzile sahip. Hemen hemen 350-355 km civarlarında. Luxury ise 64 kW'lık bir bataryaya sahip. Bu bataryayla kilowatt saatlik bir bataryaya sahip. Bu bataryayla hemen hemen ortalama uzun yolda bahsettiklerine göre, MG temsilcilerinin bahsettiklerine göre 435 kilometre menzil sunabiliyor arkadaşlar. Şehir içinde de yine MG temsilcilerinin bize aktardığına göre 577 kilometrelik bir menzili var bu otomobilin. Bugün 18 Temmuz 2023, bu aracın bugünkü fiyatı 1.4 milyon lira seviyelerinde. Ben bu videoyu montajlayıp yayına verene kadar kim bilir kaç para olacak, ondan da emin değiliz. Şimdi bu araçta bugün ilk kez bir uzun yol tecrübesi yapacağım. Daha doğrusu hani menziline göre çok uzun yol sayılmaz ama benim en azından kendi adıma tabii yıllardan beri elektrikli otomobiller kullanıyoruz ama hiç uzun yol tecrübesi yaşamamıştım. Bir uzun yol tecrübesi yaşayacağım. Gideceğim mesafe hemen hemen 250 kilometrelik bir mesafe. Sakarya Hendek taraflarına doğru gideceğim. Daha şu anda zaten gidiyorum, yola çıktım. Aracı dün akşam şarj ettim. Şarj ettiğimde bana ortalama verdiği menzil %97'ye kadar şarj oldu bu arada araç. Daha fazla şarj olmadı. Muhtemelen bir kesici, devir kesici falan oldu. Daha doğrusu enerji kesici falan oldu. %97'ye kadar şarj ettiğimde bana 435 kilometrelik bir menzil sundu bu otomobil. Gideceğim kilometrede cep telefonundan da zaten navigasyonumu açtım. Şu an görmüş olduğum üzere 245 kilometre civarlarında. Benim vardığında hemen hemen 195 kilometrelik menzilim kalacak. Yalnız şöyle bir durum var. Gideceğim alanda şarj istasyonu yok. Çünkü sadece şarjın kartı var bu araçta. Şarj istasyonlarını kullanabiliyorum. Bu yüzden Gitmeden önce hani biraz daha böyle Sakarya Serdivan taraflarında gideceğim yere 60 kilometre kala bir mesafede aracı tekrar %100 şarj edip, çünkü dağ yollarına doğru tırmanacağım bu otomobilde. Şimdi bu araçta 150 kW gücünde bir motor bulunuyor. Elektrikli motor bulunuyor. Aynı zamanda 250 Nm'de aracın torku var. Tabii bu 150 kW'ın beygir karşılığı da 204 km, 204 beygir olarak karşımıza çıkıyor. 7.1 saniyede hızlanıyor araç ve
1,5 kilometre sonra hafifçe sağdan devam edin.
sustuk mu? Tamam. 7.100 km, sıfırdan 100 km hızlı araç saatte 7.1 saniyede çıkıyor. Ben size şu detayları da vereyim. Şu an İstanbul'dayız. Malumunuz 55 dakikadır yoldayım ve 18.6 km yol gelmişim. Ortalama hızım 20 km ve ortalama enerji tüketimi de 12 kWh 100 kilometrede hesaplanan bu. 405 kilometre menzilim var arkadaşlar. %93'e kadar indi bataryam. Ama bunun en büyük nedenlerinden biri klima. Klima açık gidiyorum. Klimayı kapattım. Şu an menzilim 427 kilometreye çıktı. Yani dediğim gibi 435 kilometreyle yola çıktım. 427 ne yapıyor? 5 oradan 3 oradan 8 kilometrelik menzil harcamışım 18 kilometrelik yolda. Şu an gayet makul duruyor. Bakalım şimdi otoban sürüşlerine falan çıktığımızda ortalama 110 kilometre hızla gitmeyi planlıyorum. Bizi nasıl bir şey karşılayacak? Şu an zaten sahil yolundayım Avrupa yakasında. Burada zaten sahil trafiği başladı. Doğru gitmeye çalışıyorum. Saat 5.30, tam bir iş saatine yakalandık. İstanbul'u kurtardık mı? Sıkıntı yok ama dediğim gibi bakalım otoban sürüşünde bizi ne bekliyor? Şu an daha çok şehir içinde ve kısa mesafelerde böyle trafikli alanlarda kullandım. Dediğim gibi 10.4 kWh seviyesinde ortalama tüketim. Uzun yolda bakalım ne olacak. Bu arada yine son olarak tekrarlıyorum. %93 şarjım var. Klimanın açık olması durumunda ki şu anda açık, 406 kilometrede bir menzilim var. Bakalım biraz daha yol açılınca, biraz daha hızlı gidince nelerle karşılaşacağız. Tam İstanbul'dan 2 saate çıktık. Küçükçekmece'den tüneli kullanarak Gebze yönüne gelmem 2 saati buldu. Şu an yolculuğumun 2 saat 40 dakika olduğunu yol bilgisayarından, öndeki 8 inçlik yol bilgisayarından, 7,5 inçlik yol bilgisayarından görüyorum. 104 kilometre yapmışım arkadaşlar. 104 kilometre, hatta 105 kilometrelik bir mesafe yapmışım. Ve şarjımın şu an %66'sı var. 251 kilometrede menzilim gösteriyor. Yani benim toplam menzilim şu anki sürüş pozisyonuma göre 355 kilometre olarak hesaplanmış. Dediğim gibi İstanbul'dayken, trafikteyken 10 kW civarındaydı. 100 kilometre anlık enerji tüketimi. Şu an 18.8 kW'lara kadar çıktı ve klima açık. Klimayı kapattığımda 252 kilometrelik menzilim direkt olarak 268-270 kilometre seviyelerine kadar çıkıyor. Şimdi yolun ağırlıklı olarak bu kısmını hep 110 kilometre hızlarda seyrettim. 110, arada böyle 120'lere çıktım, çok nadir anlar oldu. Şimdi bundan sonrasını biraz daha yani 120-130 kilometre hızlara kadar çıkacağım. 140 kilometre zaten burada limit.
Ve adaptif cruise kontrol sistemiyle gidiyorum. Hemen hemen şu boş yola, otobana girdiğimden beri ne frene ne de başka bir şeye adam gibi dokunmadım. Ara sıra elimi direksiyona iletiyorum ama yani sistem biraz daha yavaş çalışıyor. Çünkü şöyle ki mesela bak bu tarafa doğru attığında hani ufak ufak ittirmeler yapıyor. Hani sizi tamamıyla şeridin içine sokmuyor. Hatta bazen şeridi kaçırdığı da oluyor görmüş olduğunuz gibi. Menüden ayarlanıyor. Tek sistem menü üzerinden şu görmüş olduğunuz 10.2 inçlik, 10.3 inçlik ekran üzerinden ayarlanıyor. Ama bu ekranın Türkçe desteği yok. Sadece İngilizce. Başka dil seçenekleri de var ama Türkçe desteği yok. O yüzden menüyü anlamak İngilizce bilmiyorsanız oldukça zor olacak. Tabii aracın ivmelenmesi de oldukça yerinde yani. Şu an Eco modda kullanıyorum aracı. Biraz daha böyle standart ve sport modlarına geçtiğimizde araç oldukça hızlı ivmelenme yaşayacaktır diye tahmin ediyorum. Ve hani sunulan bu yolda oldukça boş, sakin bir yol. Yani yavaş gittikçe de işin açıkçası böyle 110 kilometrelerde hızlarla gittikçe de biraz daha böyle fazla <laughs> can sıkıcı olabiliyor. O yüzden biraz daha hızlanmak gerekiyor bazı yerlerde. Arkadan itişli bu otomobil bahsettiğim gibi. O yüzden arkadan itişin avantajını da hani çoğu yerde, çoğu virajlarda iyi kullanabiliyor. Böyle yüksek sert hareketler yaptığınızda, sert şekilde virajlara girdiğinizde böyle araç kendini biraz daha arkadan bıraksa da ufak bir kontrollerle yani aracı toparlamak mümkün, yolda tutmak mümkün. Şimdi 110 kilometre oldu menzilim, gittiğim mesafe. Birazdan videonun 4. bölümüne geçtiğimizde 120-130 kilometre hızlara çıkmış olacağım. Ve ben bu bilgileri verirken menzilim de bu arada 247 kilometreye kadar düştü. Direkt 250 kilometre yapmayacağım bu otomobille. Çünkü 250 kilometre yaparsam muhtemelen vardığım yerde 50-60 kilometre şarjım kalacak ve o bölgede şarj istasyonu yok. Bu yüzden kendime bir nokta belirledim. E-şarjın bir noktası var. Orada bir şarj operasyonu gerçekleştireceğim. Aracımı orada şarj ettikten sonra tekrar yola koyulacağım. Ondan sonra da bir 60 kilometreye yakın bir yolum kalacak. O yolun ağırlığı da zaten düşük hızlarda gidecek. Çünkü E5 olarak E5 yönünü kullanmış olacağım. Şarj noktasına varana kadar ne kadarlık menzilim kalacak? Ama 120-130 km hızla çıkacağım. Onu da söyleyeyim size. 60 kilometrelik bir varış mesafem var. 240 kilometrede menzilim var. Hep birlikte göreceğiz. Sakarya'da bir şarj istasyonuna geldik. Dediğim gibi yolda biraz daha hani 130-140 km hızlara çıktım. Biraz daha böyle hızlandım. 170 kilometre yol yapmışım. Şuradan görmüş olduğunuz üzere. Ve 165 kilometrelik daha menzilim var. Dediğim gibi eğer nasıl söyleyeyim size, gittiğim bölgede bir şarj istasyonu yok. Bu yüzden her ihtimale karşı işimi sağlam almak için hem bir dinlenme molası hem de bir şarj molası vermiş oldum.
Bataryam %45 dolu. 165 kilometrelik daha menzilim var. Eğer ben bu menzille devam etseydim kalan yolculuğum 60 kilometre daha, 60 kilometre bile yok, 55 kilometreler falan daha gidecektim. 105 kilometre kalacaktı. Biraz da bir dağ yolları falan tırmandığımda belki gittiğim yere vardığımda 45-50 kilometrelik bir menzilim kalmış olacaktı. Onu da size paylaşacağım. Şu an aracımı şarj edeceğim. Ondan sonra size detayları, en son yolculuğumdaki detayları aktaracağım. Evet, şimdi aracımı Sakarya Serdivan'da şarj ettim. 94 dakika diyor ama ben biraz fazla kullandım gibi. Normalde 70 dakikada %45'ten %100'ü full olacaktı. Yine %97'ye kadar doldurmuş. Ve hemen aracın içine gidiyorum. Bakıyorum menzilim ne olmuş. Frene basıyorum. Bu araçta start stop tuşu yok. Frene bastım, bu araç kendi kendine çalışıyor bu arada. Şu an 354 kilometrelik bir menzili bana veriyor. Dediğim gibi uzun yolda kullandım. Biraz yüksek hızlarda kullandım. 354 kilometre. Ben bunu gidene kadar 400 kilometrede çıkartırım. Bir 50-55 kilometrelik yolum daha var. Şimdi şarj işleminden sonra yaklaşık 45-46 kilometre daha yol geldim. Bir 20 kilometrelik daha yolum var. 342 kilometrelik bir menzilim kaldı. Şu an biraz bir dağ yollarına böyle tırmanıyorum. Biraz böyle yokuşlu mokuşlu yollar. Tabii bu yol şartlarında biliyorsunuz aynı akaryakıtlı benzinli araçlarda veya dizel araçlarda olduğu gibi ne kadar çok devinim artarsa, gazlama artarsa, gaza basma hızımız artarsa tüketim de o kadar oluyor. Elektrikli araçlarda da hemen hemen aynı prosedür olacak. Biraz daha belki fazla bir tüketim yapmış oluruz. 342 kilometre ile başladım. 46. kilometredeyim. Bakalım vardığımızda ne kadarlık bir menzilim kalacak. Gelmem gereken noktaya evden çıkıp, İstanbul'dan çıkıp 250-260 kilometrelik yol kat ettiğim noktaya geldim. İlk durağımızda 170 kilometrelik bir yol kat etmiştik. Şimdiki de 65 kilometre, yani toplamda hemen hemen 245 kilometrelik yolu gelmiş bulunduk. Ve böylece görmüş olduğunuz gibi 363 kilometreydi Serdivan'da aracımı şarj ederken. 65 kilometre daha geldim. Şu an biraz da böyle yokuşlar mokuşlar, dağ yolları falan çıktım. 288 kilometrelik menzilim, 179'da şarjım kaldı. Kilometre maliyetim benim ortalama İstanbul'dan çıktım. Dediğim gibi 3,5 saatlik bir yolculuk sürdü. 3,5, 2 saat, 3 saat, 4,5 saatlik bir yol sürdü. Bunun sadece 2 saatini İstanbul'da geçirdim. Kilometre başı maliyetim hemen hemen 1,5 lira oldu. Ve toplamda 245 kilometreyi, ortalama daha doğrusu 250 kilometreyi 375 liraya gelmiş oldum. En son yapılan akaryakıt zamlarından sonra bu kilometreyi Normal benzinli veya dizel bir otomobille bu rakamlara gelmek oldukça zor. Görmüş olduğunuz gibi İstanbul'dan Sakarya'ya, Hendek'e uzanan 240 kilometrelik bir yolculuğu izlediniz arkadaşlar. Bu süreçte dediğim gibi şarj noktası için bir kere beklemem gerekti. O da şu yüzden, şu an geldiğim alanda hani etrafı biraz daha görürseniz hiçbir şekilde şarj edecek bir yer yok. Araçta ev şarjı da yok. Daha doğrusu ev şarjı normalde var ama fişini koymayı unutmuşlar. O yüzden evde şarj edebileceğim bir prizim de olmadığı için ben mecburen 170 kilometre sonra aracı İstanbul'dan çıktıktan sonra aracı mecburen durdurup şarj etmek zorunda kaldım. Kısaca hemen bir anlatayım. Gerçi videoda izlediğiniz zaman bir de hesap yapacağım size. Aracın kilometre başına maliyetini size anlatacağım. Ne kadar <laughs> yaktığını anlatacağım enerjiyle birlikte. Şimdi şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan saat akşam 5 civarı çıktım 2 gün önce. Bugün günlerden 19 Temmuz. Onu da söyleyeyim. Ben bu videoyu montajlayana kadar kim bilir ne zaman olacak. Aracın fiyatı o dönemde, şu an anlattığım dönemde 1.4 milyon. Bu detayı da vermiş olayım. Şimdi önceki akşam İstanbul'da aracımı %100 şarj ettim. %77 idi. Bir yarım saat 40 dakika bekledim. Aracım %97'ye kadar şarj oldu. Ertesi gün hemen yola çıktım. Akşam 5 üzeri yola çıktım ve bu süreçte biliyorsunuz İstanbul trafiği benim İstanbul Küçükçekmece'den, Cennet Mahallesi'nden şöyle söyleyeyim size nereye kadar, burada notlarımda da var. Ümraniye'ye gitmem hemen hemen 2 saati buldu. Biliyorsunuz orada hani ortalama 40-45 kilometrelik, belki 50 kilometre diye abartıyorum 50 kilometre olduğunu, bir mesafe var. Bu süreç boyunca benim ortalama hızım kimi yerlerde 80 kilometre hızla, bazı yerlerde çıktı, bazı yerlerde durma şeklinde oldu. Bu süreçte ben araçla ortalama enerji tüketimim saatte 11 kW oldu arkadaşlar. 11 kW'ın dışında ben Ümraniye'den sonra özel otobana girdim. Hani artık trafik yordu beni. Özel otobana girdim. Özel otobanda da ortalama 110 km hızlarla gittim. 110 km hızla gittiğimde ondan not almışım. Benim 15 kW'lık bir ortalama tüketim gerçekleştirdi araç. Yani hemen hemen 100 kilometrede 15 kW'lık saat, 15 kWh saatlik bir tüketim gerçekleştirdi. Yol ilerledikçe benim de şarj oranım da düşmeye başladı. Ondan sonra ben kendime bir rota belirledim. Sakarya Serdivan'a kadar. Çünkü Serdivan'da e-şarjın şarj etme noktası vardı. Bu arada yolun kalan kısmında Kocaeli'den Sakarya'ya kadar, Serdivan'a kadar hız limitlerimi biraz arttırdım. 140 km hızlara çıktım. Kimi zaman 140 kilometreleri aştığım zamanlarda oldu. Bu süreçte de yani bu aralıkta da hemen hemen bir 45 dakika falan gittim. Hemen hemen ortalama 18 kW'a yakın bir tüketim gerçekleştirdi MG4. Sakarya'da aracı toplamda 170 kilometre geldikten sonra şarj ettim. Şarj ettikten sonra burada benim yaklaşık 33 kW'lık bir enerji tüketimim oldu. Yani aracı ilk fulllediğimde 435 kilometre gösteriyordu İstanbul'da. İkinci fulllediğimde 363 kilometre gösteriyordu. Çünkü bu dediğim gibi o arada hızlanmalar falan filan, işte 140 kilometreler, 110 kilometreler, şehir içindeki durmam kalkmam falan benim hani kullanımına göre menzilimi biraz düşürmüş oldu.
33 kW'lık enerjide 170 kilometrede maliyet bana hemen hemen 245 lira oldu. Şöyle 245 lira oldu. Şimdi toplam maliyet veriyorum ben size. İstanbul'dan tam olarak burası Sakarya Hendek'in bir köyü burası, bir dağ başı. Bakkal bile yok, onu söyleyeyim. Maliyeti 240 kilometrenin maliyeti toplamda bana 245 TL kilowatt saati, çünkü 1 kilowattı 7.40 lira. 120 kW hızındaki bir şarj istasyonuydu. Bu yüzden maliyeti biraz daha yüksek. Kilometre maliyetim ta ki İstanbul'dan Sakarya Serdivan'a kadar, yani 170 kilometrede ortalama 1 lira 45 kuruştu arkadaşlar. Sonrasında Hendek için ben ortalama 60 kilometrelik bir yol daha geldim. Burada da hani şehir içi ve artı bu dağ yollarını tırmandım. Onu da size videonun sonunda göstermiştim. Hatta biraz karanlık artık, akşamüstü hava kararmıştı. Orada da toplamda 360 kilometre, 363 kilometreden menzilim, hani bu Sakarya Serdivan'da şarj etmiştim ya aracı. Menzilim 288 kilometre kaldı. Böylece yani köy yolları dahil hemen 70-75 kilometrelik bir menzilde kullanmış oldum. Yani 60 kilometrelik menzilde, kilometrelik mesafemde ben bu otomobille 75 kilometrelik menzil harcamış oldum. Burada da ortalama maliyetim hemen hemen 1,5 liralara falan geldi. Yani 1.45'i de dahil ettiğimizde. Yani bu yolculuğun bana toplam maliyeti 245 kilometrenin bana toplam maliyeti 360 lira oldu arkadaşlar. Hızlı şarj noktasında aracımı şarj ettiğim için. Belki de evde şarj etseydim bunun bana maliyeti hemen hemen 170-180 lira olacaktı. Böylece hani bu son akaryakıt zamlarından sonra da baktığımızda hani 240 kilometrede bir benzinli otomobille bu yolculuğu yaptığımızı düşünürsek hemen hemen bunun maliyeti 500-510 liralara falan geliyor. Şu an hani daha önce çok mantıklı değildi çünkü akaryakıt ucuzdu, araçların fiyatları, kilometre maliyetleri, yakıt maliyetleri hemen hemen birebir geliyordu ama şu an artık biraz daha mantıklı hale geldi. Tamam, biraz bekliyorsunuz. Ben Sakarya Serdivan'da bir 1 saat 5 dakika bekledim aracı şarj etmek için. 1 saat 5 dakika tam olmadı bile. Ama baktığınızda hani totale baktığınızda hemen hemen benim burada sadece bu araçta yaklaşık 250-260 liralık bir kazancım var bu 240 kilometrelik yol menzilinde. Şehir içinde de bu otomobiller hemen hemen 1 lira yakmaya başladı. Şu an için elektrikli otomobiller benzinli araçlara baktığımızda oldukça mantıklı hale gelmeye başladı. Bütün özeti verdik. Kahvelerimizi içelim. Tabii biz anlatırken suyumuz kaynamış. Buharımız çıkmış. Şöyle kahvemi döküyorum. Bu üçü bir aradaydı, hiç sevmem ama bunlar vardı. Görmüş olduğunuz gibi sıcak mı? Gayet de sıcak.
Bir kahvenin maliyeti ne kadar peki bu araçta? Hemen ona bakalım. Şöyle ben alayım. 275 kilometrelik bir menzil vardı. Aracım çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada fiş işareti de var. Aracım çalışıyor. 75 kilometreydi. 71'e düşmüş. Sadece 4 kilometrelik menzil harcamışım. Şu kettle'da suyu kaynattığımda. Yüzde olarak menzilimde hala aynı %78. Benim MG4 ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla detay, daha fazla tasarım falan isterseniz lansman videom var. Onun linkini bırakıyorum. Onu izlersiniz. Ama bu aracın uzun yol performansını, uzun yoldaki çalışma prensibini ve konforunu merak ediyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Haftaya yeni otomobillerde, yeni araçlarda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Kahvemi yudumluyorum.